Merhaba, Profesör Doktor Safiye Yılmaz ben. Ata Sağlık Hastanesi Göz Bölümünde çalışıyorum. Instagram'dan bana soru sorun demiştim. Bugün onların cevaplarını verelim. Bakalım ne sorular gelmiş. Şeker hastalığı gözün özellikle retina tabakasını etkileyen, yani damar sinir tabakası dediğimiz retina tabakasını etkileyen bir hastalık. Ve bunun farklı görünümleri var aslında. Kanama olabilir, ödem olabilir, göz arkasında ya da hastamız hiç görmüyor demiş annesi için. Son aşama gözün içine kan dolmuş olabilir. Bunların hepsinin ayrı ayrı tedavileri var. Hastayı görmeden bir şey demek zor ama şunu belirtmemde fayda var ki şeker hastalığındaki en önemli tedavi aslında erken dönemde bize başvurmanız. Çünkü şekerin yarattığı harabiyetin çoğunluğu kalıcı. Biz tedavi etsek de siz bize geldikten sonraki kalan görme hücrelerinizi korumak ya da kalan görmenizi korumak adına tedavi yapıyoruz. Farklı tedavi çeşitlerimiz var. Kanama için lazer yapıyoruz, ödem için iğne tedavileri var ya da gözün içine kan dolduysa, yani hastamız hiç görmüyor diye belirtiliyor. Gözün içine kan dolmuş olabilir. Onu ameliyatla temizliyoruz. Hastayı görmeden tam olarak bir şey söylemek çok mümkün değil ama yine de şeker hastalığında elbette ki tedavilerimiz var ve sizlere yardımcı olmak için buradayız. Bize başvurduğunuzda muayenenizi yaparsak neyse sorun, onu gidermek adına ne gerekliyse hepsini yapabiliriz burada. Kliniğimizde tüm tedavileri şeker anlamında yapıyoruz. Bir görürsek hastayı çok iyi olur. Genelde yirmi dört yaşında artık ilerlemenin durduğunu kabul ediyoruz. Yani on sekiz yirmi yaşlarında gözlük numarası ilerlemesi durur. Hatta lazer tedavisi için kriterdir. on sekiz yaşından sonra ameliyat yapılabilir. Bunun da on sekiz yaş denmesinin sebebi gözlük numarasının ilerlemesinin durmasıdır. Ancak patolojik miyopi dediğimiz bir grup var ki bunların ilerleme yaşı bilinmiyor gerçekten. Ancak yirmi dört yaşında üç numaraysanız patolojik miyopi grubunda değilsiniz. O nedenle hani ilerlemenizin durduğunu düşünüyoruz. Fakat yine de en iyisini sizi takip eden hekiminiz bilir. Son iki yıldır gözlük numaralarınız aynıysa o zaman gözünüzün ilerlemesinin durduğundan bahsedebiliriz. Sadece bugünkü numaralarınızı duyarak ya da yaşınızı bilerek numaranız durmuştur demek mümkün değil. Ancak dediğim gibi kabul edilmiş bir gerçek, bilimsel gerçek. on sekiz yirmi yaşlarında numara ilerlemesi durur ve lazer tedavisi de o yaştan sonra uygundur denir. Ara ara parlayan ışıklar bilgisayardan gözümüze yansıyan ışıkların dağılması. Çünkü biz bilgisayara bakarken gözümüz kuruyor. Normalde biz hiç farkında olmadan dakikada sekiz on kere gözümüzü kırpıyoruz ve bu çok sağlıklı bir hareket. Sürekli de aslında yapılması gerekir. Biz bunu farkında olmadan yapıyoruz. Şimdi beni dinlerken bile bana dikkat ederseniz gözümü ben de farkında değilim. Ara ara kırpıyorum. Bu benim gözümün sağlığı için gerekli. Göz yaşını göz yüzeyine dağıtıyorum ve böylelikle göz yüzeyinin kurumasını engelliyorum. Çünkü gözümüzün üst yüzeyi girintili çıkıntılıdır ve göz yüzeyi ancak göz yaşıyla kaplandığında pürüzsüz ve düzgün hale gelir. Ancak biz bilgisayara bakarken gözümüzü kırpmayı eksiltiyoruz aslında. Çünkü çok dikkatli bakıyoruz çalışırken ve gözlerimiz sürekli açık kalıyor. Gözler ne kadar uzun süre açık kalırsa gözyaşı o kadar kolay buharlaşır göz yüzeyinden Ve buharlaştığında da göz yüzeyindeki o girintili çıkıntılı yüzey ortaya çıkar. Ve sizin gözünüze bilgisayardan yansıyan ışıklar da girintili çıkıntılı yüzeyden gözünüze girdiği için ışıklarda dağılma hissedersiniz. Ben hastalarıma hep söylüyorum. Bilgisayara bakarken lütfen çayınızı kahvenizi şu şekilde içmeyin. Bilgisayara bakmaya devam ederek değil. Bilgisayardan gözümüzü ayırıyoruz. Çayımızı kahvemize bir molamızı veriyoruz. yirmi dakikada bir mola, yirmi saniye denir genelde. Mola yeterlidir. Ama göz kırpma refleksini de hatırladıkça yapmaya çalışalım. Bu bilinçli yapılan bir hareket değil ama bilgisayar başında yapmaya çalışalım ve çok uzun süreler bilgisayar başında kalmayalım. Renkli gözler, evet Türkiye'de aslında sayıları az olduğu için çok değerli ve çok güzel gözler. Ancak renkli göz aslında bir dezavantaj baktığınızda. Çünkü göze renk veren pigment tabakası, iris tabakasının ince olmasından aslında renkli gözüküyor o gözler. Çok yoğun olduğunda kahverengi ya da siyaha yakın, siyah göz yok ama siyaha yakın bir renk e, alabiliyor göz rengi. Ama ne kadar kalınsa aslında güneşten, dıştaki etkenlerden en az etkileniyor. Yani o iris tabakası aslında bizi koruyor. Ne kadar kalınsa faydalı. İnceldiğinde işte maviye, yeşile doğru kaçışlar oluyor renklerde. Evet, dıştan görüntüsü çok güzel ama onlar ömür boyunca çok hassas oluyorlar. Ve güneşe karşı, polenlere karşı, alerjiye karşı hep açık oluyorlar. Nasıl korunacaklar? Tabii güneş gözlüğü çok önemli. Güneş gözlüğü seçiminde de işte ultraviyole koruması mutlaka olmalı. Dışarıdan işte aldığımız sadece boyanmış camlar hiçbir şekilde etkili değil, onu söyleyeyim. Yani evet, estetik olarak ve kozmetik olarak hoşunuza gidebilir ama koruyucu etkileri yok o dışarıda koyu renkli camların. Ultraviyole koruması olması şart. Onunla kendinizi koruyabilirsiniz. Polenlerden çok korumak mümkün değil çünkü gözümüz dışa açık bir organ ve kapaklar sürekli kapalı değil ve siz dışarı çıktığınızda eğer bir alerjiniz varsa polen alerjiniz gözünüz temas ettiğinde mutlaka alerjiniz ortaya çıkacaktır. Ancak biliyorsanız, yani bir şeye karşı alerjiniz var ve bunu biliyorsanız ne olduğunu, ondan uzak kalmak en etkili alerji yöntemidir. Yoksa ondan korunmanız mümkün değil. Çünkü dediğim gibi gözünüz dışa açık bir organ ve sizin iris tabakanızın ince olmasından, yani doğuştan sahip olduğunuz güzel renkli gözlerinizin aslında sizi biraz az korumasından kaynaklanıyor. Mümkün olduğunca dediğim gibi dışarıda güneşten ancak güneş gözlüğüyle korunabilirsiniz. Bebeklerde doğuştan itibaren göz muayenesi mutlaka yapılmalı. İlk bir yaşa kadar kırmızı refle muayenesi dediğimiz bir muayene var. Bunu genelde çocuk doktorları bize yardımcı oluyor. Çocuk doktorları kırmızı refle muayenesini, göz dibi muayenesini yapıyorlar. O nedenle ilk bir yaşta bize gelmiyorlar. Ancak bir yaştan sonra her yıl mutlaka göz muayenesini öneriyoruz. Ancak iki ila üç yaş arasında çocuk konuşmayı tam bilmediği için ya da bir ile üç yaş arası diyeyim, bizimle iletişim de kuramadığından çok da fazla o bir ile üç yaş arasında muayenemiz sağlıklı olmayabiliyor. Yani mutlaka ki kırmızı refle muayenesini tekrar yapıyoruz, göz dibine bakıyoruz, gözlük numaralarına bakıyoruz, şaşılığı var mı yok mu bakıyoruz. Ancak ilk bir, bir buçuk yaşında geldiniz. Dediğim gibi ilk yeni doğanda kırmızı refle muayenesi yapıldı ve sağlıklı. Sonrasında bir, bir buçuk yaşta öneriyoruz.
Sağlıklıysa bebeğimiz tekrar üç yaşta, yani çocuğumuzun artık konuşup bizimle iletişim kurabileceği, ona harfleri, şekilleri sorduğumuzda bize cevap verebileceği yaşta başlayıp her yıl düzenli muayenesinin yapılması çok önemli. Çünkü çocukluk yaşındaki özellikle bazı hastalıklar yazık ki sonrasında tedavi edilemiyor. Bizler yedi yaşına kadar görmeyi öğreniyoruz. Aynı konuşmayı öğrendiğimiz gibi ve siz yedi yaşına kadar görmeyi öğrenmezseniz tekrar biz onu öğretemiyoruz yazık ki. yedi yaşına kadar normalde görsel sistemin gelişmeye açık olduğu bir dönemdir ve bu dönemde görmeyi engelleyici hiçbir şey olmaması lazım. Bunların en başında gözlük geliyor. Bir çocuğun gözlüğe ihtiyacı var ve yedi yaşına kadar bu gözlüğü takmadıysa sonrasında o göz tembel kalıyor, çalışmıyor ve biz onu bir daha da çalıştıramıyoruz. O nedenle ilk yedi yaş muayeneleri özellikle çok önemli. Her yıl muayene şart. Sonrasında zaten her sağlıklı insana biz aslında her yıl muayeneyi öneriyoruz ama çocukluk çağındaki bazı çok kolay tedavi edilecek hastalıklar her yıl muayeneyle engellenebiliyor. bir ile üç yaş arasında muayenemizi yaptırdık ve sağlıklıysa üç yaşa kadar bir ara verebiliriz. Çünkü çocuk bizimle iletişim kurmadığı için, yani herhangi bir anormallik saptamadıysak, muayene olduk, sağlıklı dedik bebeğimize ya da çocuğumuza ama anne şaşılık fark etti sonradan, gözlerde kayma fark etti. Tabii üç yaşı beklemeyeceğiz. Yine mutlaka başvuracağız ya da herhangi bir kızarıklık, ani oluşan bir şey. Ondan bahsetmiyorum. Gördük, her şey sağlıklı. üç yaşa kadar bekleyebiliriz ki çocuk bizimle iletişim kursun, ona gösterdiğimiz şekilleri söyleyebilsin, görmesini en sağlıklı bir şekilde tespit edebilelim. Lazer ameliyatından sonra numaraların tekrar geri dönme ihtimali var. Ancak bu çok düşük risktir. Bu tamamen göz yapısıyla alakalı. Yani numaranız ilerleyecekse, tekrar geriye gelecekse sizin göz yapınızla, yani yapılan teknikle, cerrahın tecrübesiyle, kullandığımız aletlerle, sizin gözlük numaranızla, yani hiçbir şeyle alakalı değil bu. sekiz numara bir ameliyatı yaparım. Yıllar boyunca hiç bana geri gelmeyen hastalarım var. iki numara ameliyat yapıp tekrar bir, bir buçuk numarayla bana dönebilen hastalarım var. Bu tamamen göz yapısıyla alakalı ama bu çok düşük bir risk. O nedenle hani bunları çok düşük risk grubundaki sorunlar olarak hastaya anlatabilirim ancak. Numaranın tam sıfırlanıp sıfırlanmaması olayı da aynen böyle. Normalde tam sıfıra sıfır hedefliyoruz aslında. Ancak hastanın bir iyileşme denilen olayı var biz lazeri yaptıktan sonra. Lazer dediğimiz bir canlı dokuya yapılıyor sonuçta. Biz bunu bir metale yapsak o lazer atışlarını aynen kalır. Yaptığımız şekilde atışlar kalır. Ancak canlı dokuya yaptığınızda canlı dokunun bir cevabı var. Ve bu canlı dokunun cevabı, bir iyileşme cevabı küçük astigmatlarla ortaya çıkabiliyor. Ve bu küçük astigmatlar sıfır elli, sıfır yirmi beş şeklinde. Yani tam sıfıra sıfır iyileşmiyor zaten genelde. sıfıra sıfıra iyileşen hasta grubu azdır, bunu söyleyeyim. Ancak sıfır yirmi beş ya da sıfır elli astigmat, şurada toplumda ben çok iyi görüyorum diyenleri toplasanız hepsinde sıfır yirmi sıfır elli astigmat çıkar. Doğal bir süreçtir bu ve hastalar farkında, hasta demeyeyim, sağlıklı insanlar bunun farkında bile değildir. sıfır yirmi beş sıfır elli astigmatlar çok kolay tolere edilir. Bunlar numaranın geri dönüşü değildir. Ancak numara eğer sıfır elli ya da sıfır yetmiş beşten daha yukarıya doğru çıkmaya başladıysa artık numaranın ilerlemesinden bahsedilebilir. Gözünüz uygunsa tekrar lazer yapılabilir. Numara ilerledi, dünyanın sonu değil, işte kurtulamadık gözlükten eyvah diyeceğimiz bir durum yok. Eğer gözünüz uygunsa tekrar bir yıl sonra lazerinizi tekrarlayabiliriz. Ama dediğim gibi bunlar çok düşük riskler ve sizin tamamen göz yapınızla alakalı. Bizim bunu önceden öngörüp size ilerler ya da ilerlemez deme gibi bir lüksümüz yok. Biz dediğim gibi sizlere gözlüksüz olarak gösterebilme hedefindeyiz gördüğünüz şeyleri. E, ve bunda yüzde doksan dokuzun üstünde çok yüksek bir başarı oranına sahip ameliyatlardandır. Astigmat dediğimiz bir gözlük numarası aslında. Astigmatın tedavisi tabii var. Her türlü gözlük numarasının miyop, hipermetrop, astigmat, tüm gözlük numaralarının tedavisi var ve tedavisi lazerdir. Ancak tedavisinden kastımız ne? Görmekse ilk tedavi gözlüktür elbette. Fakat gözlük, yani bu işten kurtulmaksa, ben bu numaralardan kurtulmak istiyorum diyorsanız bunun tedavisi lazerdir. Lazerle ömür boyunca artık gözlük ya da kontak lens takmak zorunda değilsiniz. Ancak ilk seçenek nedir diye soruyorsanız gözlükle görmenizin arttırılması, gözlükten çok memnun değilseniz lazer yapılabilir ya da kontak lens kullanabilirsiniz. Ancak kontak lenslerde ömür boyu kullanılacak araçlar değil. Çünkü gözümüze temas eden maddelerdir ve çok da sağlıklı değil aslında. Ömür boyu kullanımını önermiyoruz. O nedenle lazer aslında baktığınızda kontak lenslerden bana göre çok daha iyi bir seçenek. Gözlük mü lazer mi diye sorsanız evet, gözlüktür ilk seçenek çünkü tamamen zararsızdır. Gözünüze dıştan takılan bir aksesuar. Ancak lazer mi kontak lens mi sorsanız benim tercihim lazerden yana. Çünkü kontak lens dışarıdan takılan bir yabancı cisim ve gözünüze tam olarak temas ediyor. O nedenle lens ömür boyu kullanılabilecek bir şey değil. Ama lazer sizi ömür boyu gözlükten kurtarabilecek bir seçenek. Astigmatta da çok başarılı sonuçlar. Eskiden bir inanış vardı. Astigmatlar lazerle tam düzelmiyor. Şu anda miyop ya da hipermetrop ya da astigmat hiçbir farkı yok. Hepsinde lazerle aynı sonuçları alıyoruz. Güvenle başvurabilirsiniz lazer için. Göz tansiyonu yirmi dört olması sizin glokom hastası olup olmadığınızı göstermiyor. Çünkü göz tansiyonu aslında glokom için tek kriter değil. Evet, göz tansiyonu bize yol gösterici, ancak bunun dışında görme sinirinizde hasar olup olmadığı, görme alanı defektinizin olup olmadığının tespit edilmesi lazım glokom tanısı alabilmeniz için. Glokom göz tansiyonu yüksekliğidir. Ancak halk arasında bilinen ismiyle göz tansiyonu yüksekliğidir. Ancak yüksek bir tansiyon gözünüzde henüz harabiyet yapmadıysa glokom tanısını almazsınız. Çünkü bazı gözlerde yirmi dört tansiyon hiçbir şey yapmazken bazı gözlerde on yedi tansiyon bile harabiyet yaratabiliyor. O zaman demek ki göz tansiyonu bize sadece yol gösterici, hekim olarak bizlere yol gösterici. Biz sizden bir takım tetkikler istiyoruz. Göz tansiyonunuzu yüksek saptadığımızda Eğer bunlarda bir harabiyet varsa glokom tanısını koyuyoruz. Glokom tanısı ömürlük bir hastalıktır. Bunu üstünü basa basa söylemek istiyorum. Sinsi bir hastalıktır. Sizin fark edebileceğiniz bir hastalık değildir ve sonucu körlükle sonuçlanan bir hastalıktır. O nedenle glokom tanısı aldıysanız, ben ilacımı kullandım, tamam iyileştim, doktor hanıma ben gitmiştim, bana bir kutu ilaç vermişti, bitti demeyin sakın. Zaten ben mutlaka hastalarıma anlatıyorum. Glokom ömürlük bir hastalık, bir ilaç verdiysek bu ömür boyu devam edecek diye ama yine burada belirtmek istiyorum bu soruyla beraber glokom sinsidir. İyileşip iyileşmediğinizi anlamanız mümkün değil. Zaten tanıyı aldıysanız iyileşme şansımız yok. Bunu ömür boyu takip edeceğiz. Ancak o şekilde körlükten kurtarabiliriz. Ama tek başına yirmi dört tansiyonla sizin ilaç kullanıp kullanmamanız gerektiğine karar vermemiz çok zor. Bir muayeneye gelirseniz sizin de ayrıntılı tetkiklerinizi istersek glokom tanısı olup olmadığından bahsedebiliriz. Ancak o zaman ilaç kullanıp kullanmayacağınız hakkında bilgi verebilirim. Göz kanlanmasının aslında birçok sebebi var. Basitçe anlatmak çok kolay değil ama sabahları özellikle oluyorsa gözünüz açık uyuyorsunuzdur birazcık. Bunu kişi kendi bilemez. <laughs> Ben bunu söylediğimde bazıları diyor ki yok ben açık uyumuyorum. İnsan uyurken kendisinin bilme şansı yok yazık ki. Ancak yanında beraber uyuduğu biri var ve dikkat ettiyse o ancak söyleyebilir ama sabahları özellikle kalktığınızda kızarıksa açık uyuyorsunuzdur. Gözünüzün açık olan yerinden gözyaşınız buharlaşmıştır, fazladan buharlaşmıştır ve o bölge kurumuştur. Normalde gözümüz kapalı uyuruz, tam kapalı uyuruz ve gözyaşının buharlaşmasını, geceleri buharlaşmasını engellemiş oluruz. Ancak gözünüz o bölgede bir alanda açıksa o bölgeden gözyaşı buharlaşmıştır fazladan ve kuruma oluşmuştur. O nedenle de gözünüz kızarmıştır. Ama tabii birçok farklı sebebi var. Sadece sabah kalktığında diye bahsettiğiniz için bunu söyleyebilirim. Eyvah! <laughs> Kariyerimde tabii çok unutamadığım anılar var ama sanırım en unutamadığım anı doçent olduğum zamandı. Doçentlik hakikaten bizim için bir mihenk taşı. Profesörlük de çok güzel belki ama doçentlik sizin e, akademik anlamda gerçek bir yükselişiniz. Çünkü çok ciddi yayınlar yapmanız gerekiyor. Yayın dosyasından geçmeniz gerekiyor. Çok kolay değil. Sonrasında, şimdi gerçi kurallar biraz değişti ama benim dönemimde ciddi bir sınavdan geçmeniz gerekiyor. Ben e, Eğitim Araştırma Hastanesi kökenliyim. Üniversite hastanelerinde biraz daha kolay olabiliyor. Yani hiç kimse tabii ki de kolaylıkla geçmiyor ama üniversite hastanesi bir e, farklı bir eğitim kurumudur ve orada işte dersler verilir, yayınlar yapılır. Çok daha farklı bir kökeni vardır ve çok daha güvenilir düşünülür doçentlik anlamında. Eğitim araştırma hastaneleri bir tık daha e, acaba'la karşılanır. O nedenle eğitim araştırma hastanelerinden başvuran kişilerde biraz daha şüpheyle bakılır. İkinci, üçüncü e, sınavlarda almak normaldir eğitim araştırma hastanelerinde. Ancak kendim biliyorum. Kendi eğitim araştırma hastanemde ilk sınavda alan tek kişiydim. Benden sonra eminim ki almışlardır. Onun için bir şey demeyeceğim ama uzun yıllardır ilk sınavda alan tek kişiydim. Bu benim için çok büyük gururdu. Sınavım çok iyi geçmişti. Bu arada e, sınavıma girerken biri iki yaşında, biri beş aylık e, kucağımda iki kızım vardı.
Herkes o dönemde sınava mı girilir, bu kadar zor dönemde sınava mı hazırlanılır dediler. Ancak şunu söylemek istiyorum, eğer bir şey istiyorsanız sakın peşini bırakmayın. Siz isteyince her şey olur. Aslında ben tıbba başlarken bir kadın doğumcu hekimle ilkokul çağlarındaydık. Bir tekne turunda denk geldik. Bana mesleğini çok güzel anlatmıştı. Hekim olmaya o zaman karar vermiştim ki ailemde benim hiç hekim yoktur. Hepsi ticaretle uğraşır. Fakat hekim olmama hepsi çok saygıyla karşıladılar. Hakikaten toplumda çok saygınlığı olan bir meslek. Bunu da biliyorum. Bugün içinde olduğum yerde çok mutluyum zaten. Çocuk doktoru olmak için başladım ben aslında mesleğime. Çünkü çocukları çok seviyorum. Ancak beşinci sınıfta çocuk stajı alırken takip ettiğim hastaların sağlıklı çocuklardan çok farklı olduğunu fark ettim. Hastalıklı çocukları takip etmek çok kolay değil. Hastalıklı çocukların, çocuklar için hiç anmak bile istemiyoruz ama ölümlerine şahit olmak çok kolay değil ve ben bunu kaldıramayacağımı fark ettim. beşinci sınıfta farklı bir branş arayışına girdim. Göz stajında gerçekten çok büyülendim. Göz hiç aklımda olan bir branş değildi ancak çok büyülendim. O gözün aydınlanması, hastaların ertesi gün mutluluğu, çok küçük bir alanda bir nakış işler gibi e, ameliyatları yapmanız gerçekten bana çok ilgi çekici ve muhteşem geldi. Şu anda da göz doktoru olduğum için çok mutluyum. Yeniden dünyaya gelsem yine göz doktorluğunu seçerdim. Retina dekolmanı için ışık çakması çok önemli bir bulgudur aslında. Biz özellikle hastalara zaten bunu tembihliyoruz. Işık çakmanız varsa vakit geçmeden bize başvurun. Çünkü ışık çakması yırtıklı retina dekolmanının en önemli belirtisi. Sonrasında artık görme hafif hafif kapanmaya başlar ki o aşamada dekolman başlamış, hatta ilerlemiştir. Işık çakması seviyesindeyken bizlere başvurursanız bunun çok daha kolay bir tedavisi var. Ameliyatsız lazerle basit bir tedavisi var. Ancak ışık çakması aşamasını geçtik ve gözlerin kararmaya başlaması aşamasına geldiysek retina dekolmanı artık oturmuş, hatta ilerlemiş demektir. O nedenle bize ışık çakması seviyesinde gelin lütfen. Evet, her ışık çakması retina yırtığı ya da retina dekolmanı değil. Gözün içinde vitreous dediğimiz yumurta akı kıvamında bir jel var. Bu jel normalde retinaya yaslanmış olarak duruyor. Zaman içinde yaşla beraber, çok yaşlı olmanız gerekmiyor. Herhangi bir yaşta retinadan hafifçe bir ayrılma meydana geliyor. Bu masum bir ayrılma hepimizde dönem içinde olacak. Bunun farkında bile olmayacağız. Vitreous retinaya bazı alanlarda çok güçlü yapışıklığı vardır. O kadar kolay ayrılamıyor. Ve şu şekilde ayrılmak için yapışık olduğu yerlerden çekintiler oluştururken sizin gözünüzde çakma oluşuyor. Işık çakmaları. Ve bu ayrılırken o çok güçlü yapışık olduğu yerlerde çekiştirirken bazen masum ayrılma tamamlanamıyor ve bir yırtık oluşturarak ayrılıyor. Ve işte o yırtığı erken saptadığımızda lazerle tedavi ederiz. Ama yırtığı fark etmez, önemsemez, ilerletirsek vitreosun içindeki sıvı O delikten arkaya retina tabakaları arasına dolar. Normalde retinanın on tabakası var. Hepsi birbirine yapışıktır ve bizim görmemiz için onların yapışık olması lazım. Ama o vitreous içindeki sıvı yırtıktan arkaya dolaşırsa tabakaları birbirinden ayırır, görmemizi bozar. Ve bunun tedavisi ciddi bir ameliyattır. O aşamaya gelmeden yırtık aşamasında lazerle çok kolay tedavi edebiliriz size. Keratokonus dediğimiz hastalık korneanın öne doğru dikleşmesi. Yani normalde saat camı gibi olan bir tabaka var gözümüzün üstünde. Saydam olduğu için bizler dıştan fark ettiğimizde onun farkında değiliz. Bizler hemen sanki gözümüzün rengini veren iris tabakasını görüyoruz gibi düşünürüz. Ama onun önünde saat camı gibi saydam bir tabaka var. Bunun adı kornea. Herkesin korneasının belli bir eğriliği vardır. Bu genelde standarttır. kırk üç kırk dört gibi bir değeri vardır onun. Ancak bu eğrilik biraz daha öne doğru dikleşmeye başladıysa bunun adı keratokonus. Dikleşmede işte bu kırk üç kırk dört değerleri kırk altı, kırk sekiz, ellilere kadar çıkabiliyor. Bunu biz ancak testlerle anlıyoruz ve sizin o tabaka öne doğru çok dikleştiyse miyop ve astigmat ortaya çıkıyor. Ancak gözlük bunu tedavi edemiyor belli bir aşamadan sonra. Çünkü sorun korneanın çok dikleşmesi. Gözlük dıştan takılan bir aksesuar olduğu için o dikleşmeyi içeri doğru itemeyeceği için, yani olması gerektiği gibi belli bir eğriliğe tekrar kavuşturamayacağı için gözlük çözüm değil sizde. Gözlük çözüm değilse görmemizi nasıl arttıracağız? O zaman sert kontak lens öneriyoruz. İlk aşamada o dik olan korneayı içeri doğru bastırmasını istiyoruz. Ancak sert kontak lens dediğim materyal gerçekten sert bir materyal. Takması çok kolay değil. E biz o zaman o dikliği bir şeyle içeriye doğru bastırmamız lazım ki görüşümüzü tekrar kazanalım. Bir ikinci yöntem göz içi halka dediğimiz yöntem. Kornea içine özel kanallar açıyoruz. Halkalar takıyoruz ki bu her keratokonus hastasının aynı gözlük numarası gibi belli halkaların numaraları var, belli kalınlıkları var. Onları hesaplıyoruz. Hastaya uygun halkaları gözün içine yerleştiriyoruz. O halkalar yandan kasnak gibi gererek korneayı ortadaki o dikliği düzleştirmeye çalışıyor. O düzleştiğinde sizin numaranız düzelmiş oluyor ve böylelikle görüşünüzü arttırabiliyoruz. Ancak son aşamaya gelmiş bir keratokonus hastasında görüşü arttırabilmek ancak kornea nakliyle mümkün. Tabii hastalığınızın aşamasını bilmiyorum, onu değerlendirmek lazım. Onun için bir ayrıntılı muayeneniz gerekiyor. Hastalığınızın aşamasına göre elbette ki görüşünüzü arttırmak mümkün. Keratokonus, hep söylüyorum, kaderiniz olmasın. Bunun için tedavi seçenekleri var. Lütfen keratokonus hastasıysanız bize başvurun, tetkiklerinizi yapalım. Size nasıl yardımcı olacağımız hakkında bilgi verelim.
Retina yırtılması kendiliğinden düzelmez, tedaviyle düzelir. Retina yırtığı aslında normal bir sağlıklı gözde beklediğimiz bir şey değil. Ancak hiçbir sebep yokken bile e, hastalar soruyor neden retinam yırtıldı? Hiçbir sebep yokken bile durduk yere retinanız yırtılabilir hayatınızın bir döneminde. Bunun tedavisi var. Kendiliğinden düzelmez. Lütfen e, böyle bir şeyi beklemeyin. Bekleyin, bu kendiliğinden geçer mi? İlaç tedavisi var mı? Kesinlikle yok. Erken aşamadaysa retina yırtığı lazerleyebiliriz. Lazerle tedavi edebiliriz. Eğer geciktiyseniz, retina yırtığı dekolman aşamasına geçtiyse ameliyatla tedavisi var ve ciddi bir ameliyattır. Eğer daha da bekletirseniz retina tabakaları arasında sıvı var, artık retina tabakaları birbirinden ayrılmış, dekolman dediğimiz olay gerçekleştiyse orada görme hücreleriniz hasar görmeye başlıyor. Suyun içinde görme hücreleri çok sağlıklı çalışamaz ve bir süre sonra da bir kısmı ölür, beslenemez çünkü. Besin alacağı damarların oraya kan taşıması çok mümkün olmaz. Beslenemediği için de görme hücreleri ölür. Nasıl ölen kişiyi diriltemiyorsak ölen hücreleri de canlandıramıyoruz. Ölen hücreler öldüğüyle kalıyor. Biz kalanları korumaya çalışıyoruz. Ancak bizim sağlıklı görmemiz için tüm görme hücrelerimize ihtiyacımız var. Demek ki retina dekolmanını bekletmek oldukça tehlikeli bir hastalık. Sonunda körlükle dahi sonuçlanan bir hastalık. Mutlaka tedavisi yapılması gerekiyor. Kendiliğinden asla geçmez. Hastalığınızın seviyesine göre tedavisini size planlamamız gerekiyor. Üveit hastalığı dediğimiz gözün içinde bir enfeksiyon ve bunun kaynağını bilmek lazım. Üveit hastalığı aslında genelde vücudun bir reaksiyonudur. Romatizmal bir rahatsızlığınız olabilir, Behçet olabilir, akciğerlerle ilgili bir takım sorunlar olabilir, bir enfeksiyon geçirmişsinizdir, göze vurmuş olabilir. Yani gözün aslında kendi dokularına karşı adeta kendi dokularını yabancı belleyip ona karşı bir savaş içine girmesi. Normalde gözün içinde bir enfeksiyon olması için aslında dıştan bir etken gelmesi lazım ama üveit dediğimiz şey genelde kişinin kendi dokularına karşı bir savaş oluşuyor. Ve bu tekrarlayan ataklar halinde gidiyor. Üveit hastalığı e, sebebi bilinebiliyorsa, yani vücutta nereden kaynaklı bir atak var, yani nereden tetikleniyor bu üveit, onu bilebiliyorsak onun tedavisi çok önemli. Eğer onu bulamazsak bazı idiopatik dediğimiz, yani nedeni belli olmayan üveitler de var aslında. Onlarda evet biz sadece gözü tedavi ediyoruz. Ancak nedeni biliniyorsa, yani vücutta mesela bir romatizma hastalığı var ve bu farkında değiliz. Biz habire üveiti tedavi ediyoruz. Üveiti tek başına öyle tedavi edemeyiz. O romatizma hastalığının da tedavi olması lazım üveitin tedavi edilebilmesi için. Eğer dediğim gibi tekrarlayan ataklar, tekrarlayan ataklar ve sebebi bilinmeden tedavi edilmeye çalışılıyorsa evet sonucunda çok ciddi körlükle sonuçlanan üveit hastalarımız var. Ama bunun sebeplerinin çok iyi araştırılıp Tedavisinin her atakta çok düzenli takip edilip tedavisinin başarıyla sonlandırılması lazım. Defalarca atak geçiren, sağlıklı görmesini devam eden hastalarım da var. Ama sonu hani arzu etmediğimiz şekilde biten üveit hastalarımız da var. Dediğim gibi nedenini çok iyi ayırt etmek ve onun tetkiklerinin, tanılarının çok iyi konması ve dahili bilimlerle birlikte koordineli çalışmak çok önemli üveit hastalarında. Miyopluk derecesi diye bir şey yok aslında. Tüm gözlük numaraları için aynı. Bu on sekiz yaşına kadar ilerler diye kabul ediliyor. Lazer için de mesela aslında sınır on sekiz yaş denmesinin sebebi budur. on sekiz yaşına kadar sizin numaralarınızın ilerleyebileceğini öngörüyoruz ki evet genelde on sekiz yaşına kadar ilerler. Ki ben kendi klinik pratiğimde yirmi yaşına kadar genelde hastaların numarasının ilerlemesine müsaade ediyorum. Hani artık yirmi yaşı daha güvenli bir sınır aralığı olarak düşünüyorum. Durmuştur numarası artık diyorum. Lazer için konuşuyorum tabii. Ancak patolojik miyopi dediğimiz bir grup var ki kırk elli yaşına kadar bile numaraları ilerleyebiliyor. Ee, onu bilmek için sizi takip ediyor olmak lazım. Son iki yıldır numaralarınız ilerlemediyse ve yaşınız da on sekizi geçtiyse artık miyopiniz durmuş demektir. Ama dediğim gibi bu sadece miyopluk için değil, astigmat için de, diğer numaralar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Numaranızın ilerlemesinin durduğundan bahsedebilmek için yaşınızın on sekizi geçmiş ve sizin son iki yıldır gözlük numaralarınızın aynı olduğundan emin olmamız lazım. Yoksa miyopluk ilerler ilerlemez diye bir kavramdan bahsetmek çok mümkün değil. Ama genelde on sekiz yirmi yaşlarında duruyor numaranın ilerlemesi. Çocuğunuzun yaşı kaç bilmiyorum ama çocuğunuzun gözü hipermetrop ve dört numaraysa gözlük tabii ki de takmalı. Özellikle de çocuk göremiyorsa mutlaka takmalı. Çocukluk çağındaki takılmayan gözlükler göz tembelliğine sebep oluyor. Ve göz tembelliği de ancak ilk yedi yaşta görmenin öğrenmeye açık olduğu yaşta tedavi edilebilen bir hastalıktır. yedi yaşından sonra artık biz onu tedavi etmemiz çok mümkün olmuyor. Gözlük burada en önemli kriter. Gözlüğünü mutlaka takması gerekiyor. E, mutlaka bir göz hekimine başvurdunuz ki hipermetropunun dört numara olduğunu biliyorsunuz ve mutlaka bir gözlük verildi ki gözlüğü takmalı mı diye soruyorsunuz. Lütfen bu konuda sizler kendi içinizde yorum yapmayın, sorgulamayın bunları. Eğer göz hekiminiz verdiyse gözlüğünüzü, hele ki çocuk yaşta bir numaradan bahsediyoruz, mutlaka kullansın lütfen. Çok önemli. Çocukluk yaşında tedavi edilmeyen gözlük numaraları göz tembelliğine sebep oluyor ve biz bunları ileriki yaşlarda gözlüğü versek de tedavi edemiyoruz. Bize işte askere giderken ya da ehliyet alırken başvurmuş hastalar var. Tüm hayatı boyunca ne anne babası götürmüş göz doktoruna ne kendisi gitmiş ve bize ehliyet almak için başvuruyor ama göz tembelliği var. Anlatamıyoruz. Yani gözlük verin düzelsin görmem diyor. Hayır, sen ilkokul çağlarında bunu kullanmadığın için ya da çocukluk çağlarında kullanmadığın için göz tembelliği gelişti. Senin beynin görmeyi öğrenmedi. Tembellik bu demek. Beyin görmeyi öğrenemiyor ve o seviyede kalıyor. Çocukken hangi seviyede kaldıysa görmeniz o seviyede kalıyor. Ben onu artık ehliyet yaşında size gözlük vererek düzeltemem.
Ama bunu hastalar anlamakta çok güçlük çekiyor. O nedenle lütfen çocukluk yaşında gözlük verildiyse bunu mutlaka takacağız. Bunu lütfen sorgulamayın kendi içinizde. Çocuğum gözlük takıyordu, takamıyordu, e, taksın mı takmasın mı? Böyle bir sorgumuz yok. Çocuk mutlaka takacak o gözlüğü. Şimdi karanlık noktadan kastımız ne tabii anlamadım. Çünkü hani muayene etmediğim için hastaların bazen şikayetlerini hastayla karşılıklı konuşmadan tam anlayamayabiliyoruz. Karanlık nokta, hani bir görme alanınızda defekten bahsediyorsanız, bir görmediğiniz karanlık bir alan varsa bu çok ciddi bir şey. Bir şey yok demek mümkün değil. Ama gözün içinde uçuşan e, bir takım lekelerden bahsediyorsak bunlar masum şeyler. Vitreous dediğimiz gözün içindeki sıvının zaman içinde yapısal değişime uğraması. Yani bunlar nokta şeklinde, iplik şeklinde, işte karaltı şeklinde gözün içinde uçarlar. Hatta aydınlığa baktığımızda daha çok belirgin fark ederiz. Benim bile şu anda hani baktığımda böyle e, solucan gibi gözümün içinde uçuşan şeyleri görüyorum. Bunların masum olduğunu biliyorum. Masum olduğunu bildiğiniz sürece, gözünüze hiçbir zarar vermediğini bildiğiniz sürece siz de rahat edeceksiniz. Ama karanlık nokta derken görmediğiniz karanlık bir alandan bahsediyorsanız bu ciddi bir şey. Bunun ayrıntılı tetkiklerinin yapılması lazım. Bir hekim var dedi, bir hekim yok dedi. Yani şimdi hani hangisi doğru söylüyordur bunu sizi muayene etmeden bilme şansım yok. Gelirseniz ayrıntılı bir muayene sonucunda daha